Üşürken yalnızların elleri mevsiminde bir sokak köşesi, sonradan öğrendim ismi. Dantel dantel işlenmiş kelimeler çıkmazı. Küçükken biriktir heceleri, yanmasın. Zorla dayatılmış bir dilin ince lügatı, yön bulmaz fahişeler adresinde duvarları masmavi kanıyla boyalı, ver yansın. İçsel özentilerinle süsle isyanlarını, ileriki tabeladan sağa dön, ileriki muhabbetleri geç, geç erken bildiklerine sına sokağı. Sidik kokan viranelere sakla güzel kafa kelamları. Sonunda rutubetli bir duvara asılacak ergenlik sonu ekmek parası. Adresin yüz karası, burjuvazinin atlası. Öyle hakkı da değil, hakka tapan. Tarla başında kovalanmış trafiğin sonundaki sokağın adı. Şımarıktır güç, seni değil kendini şımartır. Dost görünen militan gölgeler diyarında, akşam kararı ruhu sana esir abiler, sefalet düşleri. Yorgun çocuk, terli hayvan, yazdığı en isot dizeler. Benim nefretim bile sığmazken, şivesi bozuk bir Ege kasabasının misafiri. Senin şehrin, Ayn diyarının 70. kapısı. Sor şimdi, ne söyleyeceksin diye. Söyle. İlahi bir yaşamın Kudüs işgali, seferi cehaletler, imanı kadar yavşak, bencil insanların beyaz coğrafyası. Bilirsin pahalı şarapları da. Hamurun ham, ruhun ucuz ekmek mayası. Yeşil, halüsinatif bir hayatın düşle teması. Yaşadım sanırsın da bu masalı, yazanla yaşananın ayrık deryaları, hayranlık dümenine asılı bir toz zerresi, bir umurun düşü, kelebek kanadı. Adsız sevdaları gözlerimde her mevsim yeşertirim. Beslerim ben heyecanlarımı. Yeşertmek ayrıca bir renk değildir, umudun rengi benim gözlerim. Yeşil sadece bir renktir. Umut her mevsim yeşil değildir. Her mevsim umut değildir. Geçen zamanın imgesi, hayalin, gerçeği çalan mızrabı değildir. Suskunluğunun mührünü kıramazsın kolayca kalp gibi. Yaşadığın ve sandığın aynı şey değildir. Şimdi duvar dibinde hınzır sırıtan çocukla tanış. Yüzünde umutları eskiyen, hayallerinde üşümüş elinin ayası. Çizgileri kendinden yaşlı simitçi çocukla sen de karış.
Bozuklukları tanı, neden bozulduklarını. Tanrı'yı gör, çocuk gözleriyle beklediği arafta. Sen özle yeter ki duvarlara şiirler yazsın, yaramaz çocuklar. Tanrı'yı gör, işe yaramaz duası. Ölür gene mazlumlar. İsterdim, anla çocukları çocuğu, sen doğur yeniden beni. İsterdim, emzir düşleri gözlerimde. Anladım, gözleri zamanın siyah kanını içen, dokunuşu buz bir yalnızlık kadavrası. Anladım, tutulduklarım ezik zaferlerin tutkusuz hezeyanları. Eyvallah dedim dost yüzüne. Anladım. Ne kadar acıyorsa o kadar tatlı. Minnetim eksik yaşama hayın bir ölüm cigarası. Ciğer iltihaplı, düşleri irin, soluğu bulantı. Anladım, bildiğim bir filmin ezber repliklerinde. Anladım anlattıklarını, yazarı ben olduğum hikayede. Şimdi beni bir kadın doğururken öldürdü kendini. Ellerini ısıttı, tanıdı, dokunduğu teni. Bir fahişe büyüttü, kocaman kadınlığıyla. Bir çocuğun içinde çocuk, bir için, ruhunda çocuğu. Bir fahişenin büyüttüğü biçimi aldırmak istedi. Saçlarında rengarenk kurdelası, her şeyi isteyen şımarık bir kız. Öğrensin ki doğarken intihardır piçlerin anneleri. Anladım. Beni, benden bana, bitiremediklerini, anlamın beni, anlattı seni. Şimdi sen de anladın değil mi? Anladın değil mi?